Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte girişim elektrik yani GESAN'ı inceleyeceğiz. GESAN'ın hem son açıkladığı birinci çeyrek güncel bilanço analizini yapacağız. Ardından GESAN'ın grafik üzerinde teknik analizini yapacağız arkadaşlar. Analize geçmeden önce de sizler için açıklamalar kısmında Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Nedir bu link? Ne işe yarar bu Midas? Bu linki, bu YouTube videomuzun açıklamalar kısmındaki linkine tıklayıp üye Midas'ı indirip üye olduktan sonra elinizdeki var olan hisse senetlerinin hedef fiyatlarını, analistler tarafından belirlenen fiyatları bedava bir şekilde görebileceksiniz. Aynı zamanda hem Amerikan borsalarına hem de Borsa İstanbul'a minimum komisyon bedelleriyle işlem yapabileceksiniz. Bunların hepsi nerede? Bu YouTube'daki videomuzun açıklamalar kısmındaki linkte. Haydi gelin başlayalım. Evet, GESAN'a baktığımız vakit arkadaşlar betası sıfır nokta altmış birmiş, sıfır seksen dokuza çıkmış. Halka açıklık oranı yüzde yirmi üç. Bayındırlık imar sektörü Yıldız Pazar'da işlem görmekte. Cari orana bakarsak bir nokta sekizmiş, bir nokta altıya doğru hafif bir gerileme yapmış. Problem mi? Değil. Likit oran sıfır seksen birden sıfır altmışa düşmüş. Bunun biraz, e, düşmemesi lazım. Yine sıfır seksen ve üstünde olması lazım. Nakit oranı on beşmiş, on altıya çıkmış. Güzel. üçte iki iyidir. Karlılık oranlarına bakalım. Şirket nasıl bir aktif karlılığı var? Yüzdesel bazda on yediden yirmiye çıkmış. Güzel. Brüt esas faaliyet kar marjı yirmi sekizden otuz sekize çıkıyorken esas faaliyet kar marjı yirmi dörtten otuz ikiye otuz üçe çıktığını söyleyebiliriz. Şirketin net kar marjına bakarsak yüzdesel bazda dokuzmuş, dokuz buçukmuş, yüzde yirmi dörde çıkmış. Yani esas faaliyetlerinde de artış var. Net kar marjı tarafında da artış var. Güzel. Öz sermaye karlılığı yüzde kırk dörtmüş, yüzde elli ikiye çıkmış. Yani şirket yüzde kırk dört büyüyorken şu anda yüzde elli iki büyüyerek yoluna devam ediyor. Gayet güzeldir. İyi. E, maliyet oranlarına bakarsak on ikiymiş, dokuza düşmüş. Yani dokuza düşürmüş. Burada da maliyetleri azaltmış maliyet tarafında maliyet oranlarını. Kar marjlarını yukarı çekmiş. İyi bir büyüme ivmesi yakalamış. Güzel. Bulunduğu sektöre göre ucuzluk pahalılığa birazdan değineceğiz, bakacağız. Hisse başı kar iki buçuk liradan iki liraya doğru bir geri çekiliş, geri çekilme yapmış. İnelim. Şirketin P E G oranına birazdan bakacağız. R O I C oran kırk dörtmüş, elli beşlere çıkmış. Yani öz kaynaklarını daha verimli kullandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. İnelim ufak ufak aşağıya. Aktif devir hızı bir nokta on ikiymiş, bir sıfır yedi. Stabil, yani negatif bir durum yok. E, ihracat oranı dört beş diyelim. İhracat oranı beşmiş, yediye çıkmış. İyidir. yüzde iki az gelebilir ama artış artıştır. Stok devir hızına bakalım. üç nokta yediymiş, beş buçuğa çıkmış. Stoklarını daha hızlı tüketiyor, daha hızlı eritiyor ve nedir bu? Yani daha hızlı para kazanıyor arkadaşlar. Önemli midir? Önemlidir. Geçen yıl iki yüz otuz dört milyonluk bir stok tutuyorken, milyon T L'lik bir stok tutuyorken şu an beş yüz doksan milyon T L'lik bir stok tutuyor. Enflasyonist dönemde şirketler stoğu çalışır. İyidir de, iyi de bir stratejidir.
Baktığımız vakit arkadaşlar her e, çeyrek net satışlarını artırarak geliyor. Bunları artıyorken esas faaliyet karı da doğru orantılı şekilde artmış. İyi yönetiliyor şirket. Amortismanların satışların maliyetin oranı sıfır nokta doksan yediymiş. iki nokta üçe çıkmış. Bunun çıkmasını istemeyiz. Bunun düşmesini isteriz. İlerleyen süreçte düşme, düşmesi şirkete daha da büyük ivmeler kazandırabilir. Yabancı para varlıkları yükümlülükleri tarafına bakarsak yüzde yirmi beşlik bir yabancı para tarafında açığı bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda yabancı para net pozisyonu tam olarak oradaki yüzde yirmi beşlik kadar açık var. E, negatifte olduğunu, eksi de olduğunu söyleyebiliriz. Büyük bir problem midir? Değil arkadaşlar. Onu söyleyelim. GESAN'ın yatırım tarafına şöyle bir bakalım. Yatırımlarını görelim. GESAN'ın yatırımlarında yüzde yüz yirmilik bir artış var. İlerleyen süreçte bizlerin GESAN'ı hala konuşmaya devam edeceğini söyleyebiliriz. Ee, baktığımız vakit toplam borçları yüzde elli altı, yüzde elli yedilerden yüzde elli sekizlerde. Çok büyük fark var mı? Hayır, çok büyük bir fark yok arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bulunduğu sektöre göre şöyle bir bakarsak GESAN ne durumda? Bulunduğu sektör fiyat kazanç oranı yirmi bir, GESAN yirmi sekiz. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektör üç altmış beş, GESAN on. F D Favök tarafında sektör on, GESAN on yedi. üç rasyoda da pahalı kaldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Net satışlar bir nokta sekiz milyar T L'lerden dört nokta sekiz milyar T L'ye çıktığını söylerken Piotrowski F skor üçmüş, kötüymüş, altı ortaya gelmiş. İyi yani, bir tık değer yatırımı açısından da pozitif bir ivme olduğunu söyleyebiliriz. Fastweb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım. Başarı aslında şurada arkadaşlar. Satışları yüzde doksan artıyorken net dönem karı üç, yüzde üç yüz seksen dört yani üç nokta sekiz katı arttığını söyleyebiliriz. Şirketin P E G oranı sıfır nokta on üç olarak karşımızda. Hala ciddi büyüme potansiyeli sunduğunu da ekleyebiliriz. Karnesine bakarsak karlılık altıda dört, borç büyüme altıda dört, borçluluk altıda dört geldiğini söyleyebiliriz. beş üzerinden dört dört buçukluk bir karne var. İyi midir? İyidir. Yabancılara bakarsak yabancı yatırımcı Kasım ayından beri bakın düzenli bir şekilde alıyor kağıdı. Kasım'dan Nisan'a kadar her ay almış. E boşuna almıyordu bildiğimiz kadarıyla, yabancı boşuna kolay kolay denk gelmeyiz. E, GESAN'ın siparişlerine bakarsak her, her gün neredeyse her haftada birkaç günde bir kapatıyor ve devamlı bir sipariş açıklıyor. yirmi bir milyon dolar, otuz yedi milyon dolar, şurada kırk bir milyon T L falan var. Gayet iyi. Sonuç olarak nasıl bir bilanço açıklamış? Güzel bir bilanço açıklamış arkadaşlar. Orta uzun vade bizlerin GESAN'ın gündemde olduğunu, GESAN'ı hala konuşacağımız, e, şirket olarak düşünebiliriz. Orta uzun vadede pozitif etkilerin devam edeceğini öngörebiliriz. Y T D'yi ekleyelim. Hemen gelin tekniğine bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımız vakit arkadaşlar, e, teknik tarafta GESAN'ın iki yüz günlük ortalamadan iyi bir sektiğini söyleyebiliriz. Bu noktadan nerelere kadar bir hareket gelebilir? Şöyle bir bakalım öncelikle.
Öncelikle elli altı virgül elli altı, yani elli altı buçuk seviyesinin üstünde tutunması gerekiyor. Bugün bir gitmiş tutunamamış. elli altı buçuğun üstüne tutunmasının ardından altmış bir ve altmış dört buçuk seviyeleri var. Ve pivot noktasından bayağı bir uzaklaşmış aslında. Pivota kadar, yetmiş ikilere kadar hareketler görsek, yani görürsek şaşırmayız. Aşağıda osilatörümüz, e, pozitife dönmüş. Nerede dönmüş? Şu gün on beş Mayıs günü. Dipçi de oralarda artık buralar dip dip diye yakmaya başlamış kendisini. Şu an için kısada pozitif trendde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani elli seviyesinin altında tutunmadığı sürece, elli T L seviyesinin altında tutunmadığı sürece orta uzun vade negatif trende geçtiğini söyleyemeyiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, Fibo tarafından bakalım. Ortalamalarla Fibo'ları karıştırmayalım. Bazen arkadaşlar karıştırıyor, öyleydi böyleydi gibisinden. E, bir al sattan şöyle baktığımızda sat sinyali vermiş ama satı sanki ala çevirmek için uğraştığını da söyleyebiliriz. Bunu şeyden sorarsınız dostlar. Neydi? Twitter'dan sorarsınız. Al mıdır sat mıdır, orada bir bakarız. Tamam. Şimdi Fibo tarafına baktığımızda elli üç seviyesi destek, altmış altmış bir seviyesi direnç. elli üçün üstünde tutunduğu sürece altmış bir, altmış biri kırdı, altmış altı buçuk, yetmiş iki, yetmiş sekizlere doğru hareketler gelebilir. elli üçün altında kalırsa kırk üç var aşağıda arkadaşlar. Biz de zaten ellinin altı sıkıntılı diye belirtmiştik. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.